iki bin yirmi dört Y K S sonuçları açıklandı. Analitik Başarı ilk yılında yine derece yapan bir sonuç elde etti. Yine diyorum çünkü bizim öğretmen grubumuz daha önce başka kurumlar adı altında da sürekli derece yapan bir öğretmen topluluğuydu. İlk iki yüzde bir öğrencimiz var. Ee, bu çocuğumuz aslında ham puan türünde ilk iki yüzde ama yerleştirme esas puanda üç yüzlü sıralamalarda. Ve bunun dışında da, e, ilk binde üç öğrencimiz var. E, ilk yirmi binde on dokuz öğrencimiz var. İlk yüz binde ise altmış bir öğrencimiz var. yirmi dört öğrencimiz tıp fakültesi kazanabilecek puan aldı. Ve on iki on üç tane öğrencimiz de hukuk fakültesine gidebilecek puan aldı. Ee, bizim mesleğimizin en güzel yanlarından bir tanesi de bir emek veriyorsunuz, bir mücadele ve sonucunda da böyle güzel dereceler elde ettiğimizde de çok mutlu oluyoruz. Yani bunun da en, e, açıklanabilir tarafı, e, öğretmenlerimiz gerçekten işlerini, e, bir sorumluluk duygusuyla, bir özveriyle yapıyorlar. Çünkü bizim küçük özverilerimiz öğrencilerimizin hayatında büyük değişimlere yol açabiliyor. Bunun farkındayız. Öğrencilerimize teneffüste ayırdığımız birkaç dakikalık zaman onların hayatında çok büyük etkiler yaratabiliyor. Bir soru insanların hayatında birçok şeyi değiştirebiliyor. Bu bakış açısıyla çalışıyoruz. Ee, sınav sonuçlarından çok memnunuz. Bu yeni öğrencilerimiz de bu sınav sonuçlarına baksınlar ve, e, şöyle düşünsünler. E, tabii bir başarı elde etmek istiyorsanız, bir başarı elde etmek istiyorsanız bu başarıyı daha önce elde etmiş kurumlara yönelirsiniz. E, çünkü bir derece yapmışsa bir kurum yine yapabilir demektir. Buna uygun bir öğretmen kadromuz olduğu anlamına gelir bu. Hiçbir başarı tesadüf değildir. Bizim kurumumuzun başarısı da bir tesadüf değil. Burada bir emek, özveri ve bir anlayış var. E, bu anlayışla biz uzun yıllardır bu işi bu şekilde yapıyoruz ve bu sonuçları daha önce de birçok kez elde ettik. Bu sonuçlar bizim için sürpriz değil. Zaten bu sonuçları alacağımızı biz daha önceden söylemiştik. Gelecek yılda yine röportaj yaparsak <laughs> benzer sonuçları, e, yine alacağız. E, ben gelecek yıl mezuna kalmayı düşünen öğrencileri kurumumuza bekliyorum, davet ediyorum. En azından bizleri tanımasını istiyorum. Örnek dersler yapıyoruz. Ee, örnek derslerimize katılsınlar. Yani daha kayıt olmadan önce nasıl bir dershaneye kayıt olacaksınız? Nasıl bir kuruma kayıt olacaksınız? Nasıl bir eğitim alacaksınız? Kimlerle eğitim alacaksınız? Bunları, e, görmelerini, deneyimlemelerini istiyoruz. Çünkü bu deneyimleri yaşadığı zaman öğrenci, e, daha özverili ve daha güvenli oluyor, e, bu süreçte, hazırlık sürecinde. E, o yüzden kurumumuza gelsinler, aileleriyle gelsinler, velilerimizle gelsinler. Sistemimizi anlatalım, e, başarılarımızı anlatalım, yaptıklarımızı anlatalım, gelecek yıl için planlarımızı anlatalım ve, e, bizimle birlikte bir yol yürüsünler. Çünkü her seferinde vurguluyorum, Üniversite sınav sonuçları insan hayatında çok önemli e, bir aşama. Çünkü bir mesleği kırk yıl, elli yıl yapıyorsunuz ve severek yapmalısınız. İyi bir eğitim almalısınız. İyi bir etikete sahip olmalısınız. Dolayısıyla bu etiketin, bu geleceğin de anahtarı maalesef ülkemizde e, sınav sonuçları. Bu sınav sonuçlarını almak için biz her zaman yanınızdayız. Destekçiniziz. E, bizimle birlikte çalışırsanız bu sınav sonuçları elde edeceğinize hiçbir şüphemiz yok. Sınava hazırlanmış ama istediği sonucu alamamış öğrenciler. E, kurumumuza gelin, bir kahvemizi için. E, planlarımızdan bahsedelim. Ve ben bu süreci bizimle birlikte yürüdüğünüzde bir sonraki yıl çok daha iyi neticeler alacağınızı düşünüyorum. on ikinci sınıf e, hem okulda okurken, okul sınavlarına hazırlanırken bir yandan da geçmiş yılları tekrar etmek oldukça zor. Çok enerji isteyen bir şey. E, yani insan psikolojisini bunu e, aşması biraz zor olabiliyor. Ama mezuna kaldığınız zaman daha rahatsınız. Okul sınavları diye bir kaygınız yok. Sadece kendinizi üniversite sınavına odaklayabilirsiniz. Ve burada da iyi eğitmenler ararsınız yanınızda. Bu yolu birlikte yürüyelim. Bir sistem içerisinde e, birlikte olalım. Sınav sonuçlarını birlikte göğüsleyelim ya da sınavı birlikte göğüsleyelim. Şimdi artık günümüzde sadece bir meslek sahibi olmak, makine mühendisi olmak, mimar olmak, işte doktor olmak bile belki e, tamam güzel ama sonuçta birçok üniversite var ve her üniversitenin kişiye sağladığı, e, gelecekle ilgili sağladığı olanaklar farklı. Bir etiket veriyor sonuçta üniversite size. Dolayısıyla meslek sahibi olmaktan ziyade o etikete sahip olmak belki de artık günümüzde daha önemli. E, bu etikete sahip olabilmek için de iyi sıralamalar yapmak, iyi puanlar almak gerekiyor. E, bunun için de iyi bir üniversite hazırlığı gerekiyor. Biz Analitik Başarı Özel Öğretim Kursu olarak kurumumuzda bu konuda size çok yardımcı olabileceğimizi, iyi bir sıralama elde edebileceğinizi ve sadece istediğiniz mesleği değil, istediğiniz meslekle ilgili en iyi üniversitelere yerleştirebileceğimizi düşünüyoruz. Bu yüzden kurumumuza gelin, kurumumuza başvurun e, ve bu süreci birlikte yönetelim ve sizi istediğiniz meslekle ilgili en iyi üniversitelere sokalım. Bir tane örnek var. Bir tane öğrencimiz bir milyonuncu sıralamalardan ilk yüz bin lira girmiş. Ee, hani bu yapılabilir bir şey. Ee, bundan da biraz bahsedelim istiyorum. Bir öğrencimiz bir önceki yıl bir milyonlu sıralamalardan e, Y K S iki bin dört sonuçlarına göre ilk yüz bin içerisinde bir sıralama elde etti.
Buna benzer birçok örnek var ama bu biraz daha çarpıcı bir örnek olduğu için bunu söylemek istiyorum. Bir buçuk milyon liradan iki yüz bin liraya, üç yüz bin liraya gelen öğrenciler var ama ilk yüz bine girebilmek, bir milyonlu sıralamalardan ilk yüz bine girebilmek yapılabilecek bir şey. Yani bu bir e, örnek, kurumumuzda gerçekleşmiş bir örnek ve bunu başarabilecek, bunun başarmanın çok zor olmadığını, e, bizim de yardımımızla birlikte bunu başarabileceğimizi ifade etmek istiyorum. O yüzden kurumumuza gelin, e, kurumumuzu deneyimleyin, öğretmen kadromuzla tanışın, e, etüt, birebir rehberlik hizmetlerinden faydalanın ve düzenli bir sınav sistemi içerisinde olun. Güzel bir sınav sonucunu birlikte elde edelim.